Sevgim gerçek olmasaydı ağlayabilir miydim? Sevgim gerçek olmasaydı ağlayabilir miydim? Aşkım bende olmasaydı nasıl gülebilirdim? Aşkım bende olmasaydı nasıl gülebilirdim? Ateş beni yaktıkça daha çok soğuyorum, soğuyorum. Ben ateşi körükledikçe buz gibi donuyorum. Bana şaşkın bakıyorlar, onları da.
This was just meant to be. You'll be coming back to me. 'Cause this is pure love. 'Cause this is pure love.
Merhaba aşkım. Bunların hepsi senin içindi. Nişanımıza 2 gün kaldı ve ben çok heyecanlıyım. Çünkü mutlu günlerimizi adım adım ilerliyoruz. Hayatıma anlam kattığın için seni çok seviyorum ve seninle çok mutluyum. İyi ki varsın.